Yıllarca beraber yol yürüdükleri, iş tuttukları, belediyelerde üst düzey görev verdikleri arkadaşları İstanbul'un imkanlarının nasıl yağmalandığını, nasıl birilerine peşkeş çekildiğini açıkça itiraf etmeye başladılar. Halka hizmet için harcanması gereken kaynakların siyaseti dizayn etmek için nasıl pervasızca kullanıldığı tek tek deşifre oluyor. Ebedi ki irili ufaklı turplarda ahtapotun farklı yerlere uzanan kolları da yine bizzat kendi arkadaşları tarafından birer birer ortaya çıkartılıyor. İstanbul'u zehir bir sarmaşık misali saran suç örgütünün kimleri haraca, kimleri maaşa bağladığı yavaş yavaş belli oluyor daha iki yıl öncesine kadar Türkiye'yi yönetmeye layık gördükleri şahısla ilgili söylediklerini duydukça Allah bu milletin yüzüne bakmış diyoruz. Şaibe ile yatıp butlanla kalkıyordu. Lafa gelince Kuvayi Milliyeci olmakta övünen partinin genel başkanı yabancı siyasetçilerden demokrasi dileniyor. Huzurlarında el pençe divan durup bizi sıkıştırmaları için onlardan ricada bulunuyor hasılı millete ve memlekete hiçbir faydaları olmadığı gibi bir de toksik siyasetleriyle Türkiye'ye ve ülkemizin ekonomisine zarar veriyor. Sonra da çıkıp meclis kürsüsünde mazot bidonuyla halkçılık yapıyordu. Ne diyelim Rabbim ülkemizi ve milletimizi bunların insafına bırakmasın.